Alyadent Ağız ve Diş Sağlığı Hizmetleri. Lazerle dolgu tedavisi nasıl yapılır? Diş yapınıza ne kadar sağlam bakarsanız bakın, sorun yaşama ihtimali her zaman vardır. Ailesinde genel diş problemleri yaşayan bir kişinin kendisinde de diş problemi karşısına çıkarsa, bu durum gayet doğaldır. Ben dişlerime iyi bakıyorum diyen birçok kişide diş çürüklerine rastlanabiliyor. Bu aileden gelen bir rahatsızlık olabilir. Nasıl ki gözde olan katarakt veya göz alerjisi genetik bir hal almış ve nesil boyunca süre geliyorsa dişte de gelip dişler çürümeye başlayabilir. Bu gibi durumlarda yeni nesil yöntemlerle dişlerde oluşan çürüklere müdahale etme şansları doktorların yüksek ihtimallere geldi. Lazer tedavi de bu yeni nesil işlemlerden bir tanesi olarak bilinir. Diş dolgusu nedir? Lazerle diş dolgu tedavisinden bahsetmeden önce dolgu tedavinin ne olduğundan bahsetmek istiyoruz. İnsanlarda birçok nedene bağlı dişlerde çürüme olabilir. Bu çürüklere ne kadar erken müdahale edilirse durumlar insanlar lehine değişir. Çürüyen dişlerin kurtarılmasında kullanılan en bilinen yöntem diş dolgusudur. Dişler ortadan oyulmaya başlar ve bu hem ağrı vermeye başlar hem de dişleri kaybetmenize neden olur. Dolgu yöntemiyle diş köklerine zarar gelmemişse dişin içi temizlenir ve yerine farklı maddelerden oluşan dolgular yapılır. Bu dişin çürümesini engelleyebilecek bir yöntemdir. Tabii ki kolay bir işlemden bahsetmiyoruz ve bu işlem ağrısız demek sizleri kandırmak olurdu. Şimdilerde bu işlem ağrısız ve daha az kanama olarak çok hızlı bir şekilde yapılıyor. Nasıl mı? Lazerle dolgu tedavisi. Son dönemin en gözde yöntemlerinden biri olan lazer yöntemi artık ağız sağlığında da kullanılabiliyor. Diş dolgusu yapılırken eski yöntemler yerine lazer tedavi ile daha sağlam ve ağrısız bir şekilde diş dolgusu yaptırabilirsiniz. Bu yöntemde de yine dişte oluşan çürükler temizlenir ve sonrasında diş içine dolgu yapılır. Lazer yöntemiyle diş temizleme işlemi düşündüğünüzden çok daha ağrısız bir şekilde gerçekleşir. Sadece tedavi süreci değil, aynı zamanda tedaviden sonra gerçekleşen iyileşme süreci de bu tedaviyle çok çok hızlı olur. Diş etlerinde kanamaya hiç olmaz ya da çok az bir miktarda gerçekleşir.